Sen El-Bais'sin. Ölüleri dirilten, kabirlerden çıkaran, mahşerde toplayansın. Tüm varlıkları ölümünden sonra ahirette yeniden diriltecek olansın. Sen uyaran ve müjdeci olarak ümmetlere peygamberler gönderensin. Kullarına ahiret hayatını, cennet ve cehennemi, ödül ve cezayı anlatansın. Kıyamet gününde ölüleri diriltecek, mahşer yerine sevk edecek olan sensin. Sen El-Bâis isminin tecellisiyle ölüme benzeyen uykudan bizi uyandıracak olansın. Pişmanlıkla tövbe eden kullarını karanlıklardan aydınlığa çıkaransın. Mevsimleri yaratan ve kullarına kıyameti hatırlatan sensin. Sen çok merhametlisin. Bizleri senden başka kimsenin merhametine muhtaç etme. Ey bais olan Allah'ım! Kalplerimizi ve kabirlerimizi imanla nurlandır. Gönlümüzden kederi al. Zorda kalanların duasını kabul eyle. Amin.